Pencereler açıyor, ayetleri saptırmıyor. İslam inancını çok güzel yaşadığı. Bu yanlış mı? Bunun dışında külliyat okuduysanız bir insan kendi başına bunları yazamaz. Allah tarafından Said Nursi'ye ihtar edilmiş demez mi? Olamaz mı?
Kişinin beraber
Risaleler bir nevi Kur'an'ın açıklaması değil midir? Şimdi Said Nursi'nin kendisinin risalelerle ilgili söylediği sözler var. Diyor ki, bunlar Kur'an'ın alındığı yerden alınmıştır. Kur'an'dan demiyor. Kur'an'ın alındığı yerden alınmıştır. Sayıyor, sayıyor, sayıyor böyle ki kitapların adını. Bunların açıklamaya muhtaç olan yerleri olmakla birlikte kül halinde noksansız ve kusursuzdur diyor. Ondan sonra işte Hazreti Ali bunu şefaatçi kılmıştır diyor bir takım risalesi için. Bunların detaylarına girdiğimiz zaman gereksiz şeyler olacağı için girmedim. Ve bu efendim böyle bir kitap bir insan tarafından yazılır mı diyor. O konuda çok şey söylerim. Ben şahsen bir insan o kadar tutarsız şeyleri bir araya nasıl getirdi diye hayret ediyorum.
Önemli bir tane şey söyleyin.
Ben ona hayret ediyorum. Bir insan bu kadar tutarsız şeyleri, bazı çok güzel yerleri var.
Yani şimdi hepsi kötü.
Gerçekten çok güzel yerleri var. Bir zamanlar bana ve getirmişlerdi işte, şimdi hatırladığım kadarıyla Kur'an-ı Kerim elmas sütun, diğerleri de mermer sütun. Elmas sütun engellenmiştir diye çok güzel, şahane bir yazısı var. Böyle çok güzel yerler var. Ama bu taraftan da bunlar da var. O zaman burada birkaç tane kişilik var. Birkaç tane kişilik var. Şimdi ben söylediğim şu. Şimdi bu arkadaşlarımız Kur'an-ı Kerim okusunlar lütfen. Çünkü hepsi de işte Kur'an'ın tefsiri mi diyorlar? Tamam okusunlar, baksınlar gerçekten tefsiri mi? Kur'an'ın kendisini bir okusunlar. Evet diyorlar Kur'an-ı Kerim'i anlayamayız. Peki bunları gerçekten anlıyor musunuz? Onu da anlayamıyorsunuz. Peki bir Kur'an oku, bir sayfa Kur'an okuyun, bir sayfa da ondan okuyun. Ondan sonra kararınızı kendiniz verin. Bakayım anlıyor musunuz, anlamıyor musunuz? Diyor ki, kurtarma veya şefaat işi Allah'tan mı yoksa Allah'ın gazabından mı? Bir fark var mı? Yani Allah'tan kurtarmayla Allah'ın gazabından kurtarma karşı.
Senden sana sığınırım hadisi var ya hocam. Gazabından senin rahmetine sığınırım.
Ama Allah'a sığınıyor.
Amenna. Ama Allah'ın gazabından, ama Allah'ın gazabından sığınırım.
Başkasına değil. Ama gene Allah'a sığınıyorsunuz.
Tamam, evet, tabii, evet, tamam.
Yani bir başkası kurtarıyorsa o zaman neden olursa olsun fark etmez. Ama tabii ki Cenab-ı Hakk'a sığınacağız. Ama başkasına sığınmıyoruz.
Evet.
Evet. O manada dediyseniz doğru.
İnsanlar hangi cemaat diye bilindiği üzere çelişkiye düşüyorlar. En azından doğru bir cemaatin ve kitlenin farz olduğunda konuşulması gerekmiyor mu? Yani tabii ki biz İslam'a hep birlikte uymak zorundayız. Ama Kur'an etrafında toplaşmak şartıyla. Ve birbirimizi de sürekli kontrol etmemiz lazım çünkü her an arzularımıza uyabiliriz. Diyor ki Bediüzzaman'ın eserlerini okumaktan memnunum. Yanlışları, hatalar olabileceğini olduğunu kabul ederek yapıyorum. Tamamen bırakmak mı lazım? Neden? Bu zata söyleyeyim lütfen Kur'an-ı Kerim mealini okuyun ve öbür kitaptan okuduklarınızla karşılaştırın. Söylediğim budur, başka bir şey değil. Peki.